Eşref Rüya dizisinde Kadir karakterine hayat veren Görkem Sevindik'in ayrılığı dizi dünyasında büyük yankı uyandırdı. Kamera arkasında yaşananlar ve setteki son gününde neler olduğu ise merak konusu oldu. Peki ünlü oyuncu diziden neden çıkarıldı? Çekim sırasında ne oldu? İşte baştan sona tüm detaylar. Videoya başlamadan önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Eşref Rüya dizisi son dönemde televizyon dünyasının en çok konuşulan yapımlarından biri olmaya devam ediyor. Geniş oyuncu kadrosu, çarpıcı hikayesi ve sürükleyici senaryosuyla dikkat çeken dizide Kadir karakterine hayat veren Görkem Sevindik performansıyla izleyicilerin gönlünde taht kurmuştu. Dizide Demet Özdemir, Çağatay Ulusoy gibi güçlü isimlerle birlikte rol alan Sevindik, canlandırdığı karaktere kattığı derinlik ve doğal oyunculuğuyla kısa sürede öne çıkmayı başarmıştı. Ancak yapımdan gelen son haberler dizinin sıkı takipçilerini oldukça şaşırttı. Gelen bilgilere göre Görkem Sevindik, Eşref Rüya dizisinden ayrılma kararı aldı. Bu karar hem yapım ekibini hem de dizinin hayranlarını şaşkına çevirdi. Ayrılığın perde arkasında ise senaryo ile ilgili yaşanan anlaşmazlıklar olduğu ileri sürülüyor. Çıkan habere göre Sevindik, karakterinin gidişatı ile ilgili yapılan yeni senaryo değişikliklerinden memnun kalmadı. Özellikle Kadir'in ilerleyen bölümlerdeki hikayesinin başta planlanandan çok farklı bir yöne evrilmesi oyuncu ile senaryo ekibini karşı karşıya getirdi. Taraflar arasında bir süre uzlaşma sağlanmaya çalışılsa da sonunda Görkem Sevindik'in projeden çekilme kararı aldığı konuşuluyor. Bazı kaynaklara göre ise olayın bir diğer yönü daha var. Ünlü oyuncunun başka bir projeyle anlaştığı da iddialar arasında. Görkem Sevindik'in büyük bir dijital platformda yayınlanacak olan yeni bir dizi projesi için görüşmelere başladığı ve anlaşmayı tamamladığı belirtiliyor. Bu nedenle yapım ekibiyle yollarını dostane bir şekilde ayırdığı söyleniyor. Oyuncunun menajeri tarafından henüz resmi bir açıklama yapılmasa da yakın çevresine yeni projeler beni heyecanlandırıyor, bazen bir şeyleri geride bırakmak gerekir dediği öne sürülüyor. Eşref Rüya dizisinde Kadir karakterinin vedası hikayenin akışında büyük bir değişiklik yaratacak. Çünkü Kadir, dizinin duygusal dengesini sağlayan ve birçok karakterle derin bağı bulunan önemli bir figürdü. Özellikle Çağatay Ulusoy'un canlandırdığı karakterle olan sahneleri izleyiciler tarafından çok sevilmişti. Bu nedenle Görkem Sevindik'in ayrılığı sonrası dizinin nasıl bir yola gireceği büyük bir merak konusu haline geldi. Sosyal medyada ise oyuncunun ayrılığı büyük yankı uyandırdı. Dizinin hayranları Kadir olmadan Eşref Rüya aynı etkiyi vermez, bu karakterin hikayesi daha tamamlanmamıştı gibi yorumlarda bulunarak üzüntülerini dile getirdi. Yapım ekibinin Kadir karakteri için yeni bir oyuncu arayışına girip girmeyeceği ise henüz belli değil.
Görkem Sevindik'in televizyon kariyerine bakıldığında Söz, Ramo ve Çukur gibi başarılı yapımlarda gösterdiği performanslarla büyük bir hayran kitlesine ulaştığı biliniyor. Eşref Rüya onun ekranlara dönüş projesiydi ve dizideki başarısı bir kez daha ne kadar güçlü bir oyuncu olduğunu kanıtlamıştı. Ancak her başarılı oyuncu gibi o da kariyerinde yeni adımlar atmayı tercih etti. Sonuç olarak Eşref Rüya dizisinden Görkem Sevindik'in ayrılığı hem hikaye açısından hem de izleyici cephesinde önemli bir boşluk yaratacak. Oyuncunun yeni projesi şimdiden büyük bir merakla bekleniyor. Görünüşe göre Sevindik, kariyerinde yeni bir dönemin kapılarını aralarken Eşref Rüya izleyicileri onu unutmakta epey zorlanacak. Peki ünlü oyuncu kimdir? Gelin hayatına göz atalım. Görkem Sevindik, on yedi Ekim bin dokuz yüz seksen altı tarihinde Adana'da dünyaya gelmiş başarılı bir Türk oyuncudur. Oyunculuk serüvenine başlamadan önce İstanbul'a taşınarak Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde oyunculuk eğitimi almıştır. Bu eğitim onun sahneye olan ilgisini profesyonel bir düzeye taşımış ve kariyerinde önemli bir dönüm noktası olmuştur. Oyunculuğa olan tutkusunu her fırsatta dile getiren Sevindik, disiplinli ve kararlı çalışmalarıyla kısa sürede dikkat çekmeyi başarmıştır. İlk kez geniş kitleler tarafından tanınması, iki bin on bir yılında ekranlara gelen Kurtlar Vadisi Pusu dizisinde canlandırdığı Pusat Çakır karakteriyle oldu. Bu karakter ona hem güçlü bir çıkış hem de tanınırlık kazandırdı. Sert mizacı, karizmatik duruşu ve sahnedeki doğal tavırlarıyla dikkat çeken Sevindik, izleyicilerden tam not aldı. Ardından iki bin on yedi yılında büyük ses getiren Söz dizisinde Mücahit Serdengeçti karakteriyle yer aldı. Dizinin asker temalı yapısı onun oyunculuk kabiliyetlerini sergilemesi için güçlü bir alan yarattı. Sözdeki performansı o kadar beğenildi ki birçok eleştirmen ve izleyici tarafından Türk televizyonunun yeni jenerasyon erkek yıldızları arasında gösterildi. Görkem Sevindik, daha sonra Show T V'de yayınlanan Ramo dizisinde Boz karakterine hayat verdi. Burada da izleyiciyle güçlü bir bağ kurdu ve rol arkadaşlarıyla olan uyumuyla dikkat çekti. Aksiyon türündeki dizilerde öne çıksa da zaman zaman dram ağırlıklı sahnelerde de ne kadar derin ve duygusal bir oyuncu olduğunu kanıtladı. Kariyeri boyunca hem televizyon dizilerinde hem de bazı sinema projelerinde yer alarak kendini sürekli geliştirmeyi sürdürdü. Oyunculuk kariyerinin yanı sıra Görkem Sevindik, özel hayatıyla da zaman zaman gündeme geldi. iki bin yirmi bir yılında uzun süredir birlikte olduğu sevgilisi Kübra Siyahdemir ile dünya evine girdi. Çift, sade ama şık bir törenle evlendi. Evliliklerinden kısa bir süre sonra oğulları dünyaya geldi ve Sevindik, baba olmanın hayatında en anlamlı deneyimlerden biri olduğunu söyleyerek mutluluğunu sosyal medyada paylaştı.
Ailesine olan düşkünlüğüyle bilinen oyuncu, röportajlarında sık sık ailesiyle vakit geçirmeyi sevdiğini ve özel hayatını gözlerden uzak yaşamayı tercih ettiğini dile getiriyor. Görkem Sevindik, kariyerindeki istikrarlı duruşu ve seçtiği rollerle Türk televizyonunun dikkat çeken isimlerinden biri haline gelmiştir. Onu diğer oyunculardan ayıran en önemli özelliklerden biri, oynadığı her karaktere kendi ruhunu katması ve izleyiciye samimiyet hissi vermesidir. Genellikle sert, mücadeleci ve duygusal yönü güçlü karakterleri canlandırsa da oyunculuk çizgisinde doğallık her zaman ön planda olmuştur. Bugün Görkem Sevindik hem yeteneği hem de profesyonelliğiyle Türk televizyon dünyasının güvenilen ve beğenilen oyuncularından biridir. Her yeni projede farklı bir yönünü ortaya çıkaran oyuncu, sadece aksiyon rolleriyle değil, aynı zamanda duygusal derinliği yüksek sahnelerdeki başarısıyla da övgü toplamaktadır. Hayranları tarafından dürüst, doğal ve içten olarak tanımlanan Görkem Sevindik, her projesinde izleyiciye gerçek bir performans sunmaya devam etmektedir. Kısacası Görkem Sevindik, Adana'dan çıkıp İstanbul'un sanat sahnesine uzanan başarı hikayesiyle birçok genç oyuncuya ilham vermiştir. Eğitimini, azmini ve doğal yeteneğini birleştirerek Türk televizyonunun sevilen yüzlerinden biri haline gelmiştir. Bugün geldiği noktada hem kariyerinde hem özel hayatında dengeli bir çizgi izleyen oyuncu, yeni projeleriyle de izleyicilerini ekrana kilitlemeye devam edeceğe benziyor.